Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Mafia 2'nin Jimmy'nin kan davasıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuraya gidelim. Şu hayvan evladını ezelim de ölsün bitsin. Şu araba daha iyi.
Possible Grand Theft Auto.
Şu Giuseppe'ye gidelim. Onda 23 mermili silah var.
10-4. Vehicle theft in progress. In pursuit of suspect.
Yakalarsan durdurursun polis.
Roger that.
Yakalarsan durdurursun. Ben kaçıyorum hadi. Hadi Allah'a emanet. 40 yılın başında güzel bir araba çaldık. Burnumuzdan getirteceksin.
Nice. Sometimes I even... Whoa.
Ey sol mu? Ey sol.
There's a couple idiots here brawling in the street. Copy that.
Oh, shit. I don't want to...
I got a runner. I'm taking him in.
I think we're done here.
Böyle ölürsün işte.
10-4.
Disgrazia.
O arabaya binemeyiz artık. Ama bu arabaya bineriz.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Yakalarsan ya öldürürsün polis.
Come on, baby. Let's see what you...
Şu ara sokaktan geçiliyor mu? Buradan giderim ben. Niye oradan gideyim ki?
Nice. Yeah, nice.
Bak şurada üstü açık araba buldum. Polis sakın. İyi görmedi. Görseydi yaşatmazdım. Bitti bitti. Önceki videoların sesi çok azmış benim sesim ya. Var ya, sesim duyulmuyordu ikinci bölümde. Ha, şuraya geleceğiz, tamam, yakın. Şu arkadaki daha iyiydi de. Zaman yok. Bunları alalım da dur. Birini ezeyim ya. Polis kudur tak dur.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Kudur polis. Çıldır.
Shit.
Polis ezerim bak milleti. Senin yüzünden ezdim onları, gördün. Oha, arabaların üzerine çıktın. Mallara zarar veriyorsun polis ya. Arabalara zarar veriyorsun. Şikayet edeceğim seni. Ananı satayım, koş.
Gir gir. Oo sen geldi. Geleceksin de beni yakalayacaksın da. Oo.
What's your pleasure? Is that all you need?
O molotof ver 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 ver.
I'm sure you'll find a good use for this.
Güzel.
That should work for you.
İşte dedim tabanca buydu. Bu adam da züğürt ya.
I don't have to tell you to be careful.
Fakirin teki. Hiçbir şey yok.
But be careful.
3 tane silah var. Ne yapak o 3 tane silah? Şunu yaparız sonra dur. Önce bunu yapalım sonra. İnsanları öldüre öldüre gideceğim dur. Çok keyifli öyle. Bak milleti eziyor ya polis. Bir tane katil var, onu yakalayamadınız bir türlü. Maalesef kaçtı o ilk adamla kadın. Kaçırmak kötü oldu. Ana dur, çarpma çarpma çarpma.
Yeah, that's the one.
In pursuit of a hit-and-run driver. Roger that.
Polis ne yapıyorsun? Ayıp ayıp. Günah. Günah.
This guy's a maniac.
Bak yaşlı adam senin yüzünden öldü gitti ya.
We gotta take him down.
Bak görüyorsun değil mi? Günah. Yazıktır, günahtır. Bunun vebalini nasıl ödeyeceksin sen polis? Kara borsa sigara ve silah satışı. Gravina'ya çok para kazandırıyor. Sokak satıcılarının ne sattığı ve kime sattığı çocuklara bile umrunda değil. Satıcıları bul ve onlara yumruğunla sosyal sorumluluk dersi ver. Silah yok, biraz antrenman yap. Sakın silahla ateş etme. Niye? Niye? Öldürmek istiyorum ben. Silah sıka sıka kafalarına kafalarına sıkmak istiyorum. Şunları öldürürüm ama. İyi, masum birini öldürdük. Buradan iniliyordur.
Whoa!
Ben döverim ha. Seni öldürürüm. Öl bakalım. Polis görme. Aman. Kaç tane adam öldüreceğim ben böyle döve döve. Şu kadını ezecektim bak. Canım çok istedi ezmeyi de. Ezemedik.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Polis görme. Polis görme. Şunu döveceğiz biz daha, dur. Polis gelmeden dövek şunu.
Next.
Çok güzel silah ha. Tek atıyor adama. Son gangsteri de öldürelim de böyle. Dur git evine pilavını yap ya amına. Go go go. Ya mixlisin ciniyane henilerinin. İki fucking
In pursuit of a hit-and-run driver. Copy that.
Ananı sikeyim.
Damn, I'm good.
Woo! Woo! Geberiyordum, geberiyordum. Vallahi geberiyordum. Allah korudu, vallahi Allah korudu. Gel lan polis, seni ezeceğim. Ezemedim ya. İçimde kaldı şu an o.
This guy's a maniac.
Gözünün önünde öldüreyim de ananı satayım, in.
We gotta take him down.
Buna kodumun salağı seni. Kudurtup ben arabaya binecektim sonrasında. Delirtecektim polisi ya. Ben pompalı çıkarır sanıyordum. Gitti taramalıyı çıkardı ya. Sen de hayvan gibi 2 saat niye inmiyorsun? Vallahi iyice iyice kinlendim ha polislere.
Do this all day.
Gel buraya gel. Gel. Gel seni ben kudurtayım polis.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Geber amına kodumun ibnesi seni.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
And stay the fuck down.
Amına kodumun salağı seni.
İn lan şu arabadan. İn. Benim araba artık. Git.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
İstediğin kadar kudur. İstediğin kadar kudur polis.
Keep it up. At this rate, you ain't even gonna make it to court. He's got a gun!
Ha, amına kodumun salağı seni. Geber artık. Allah'ım. Günahım ne lan benim? Ben ne yaşadım ne yaşıyorum Allah aşkına. Sinir krizi geçireceğim, az kaldı. Ben polis beni kudurttukça ben polisi kudurtuyorum. Sonra ben kuduruyorum amına koyayım. Gel buraya gel. Delirsin polisler gel.
Hey, watch where you're going.
Çete lideri zaten polis. Hiç takmayın siz kafanızdan.
Look at this guy waving a gun around.
Sen bana silah çektin. Cezasız kalmaz o.
Next. Adios, asshole.
Göt herife bak, silah çekiyor ya. O silahı çekeceksen ya sıkacaksın ya da kendi kafana sıkacaksın, o kadar. Başka kaçışı yok bu işin. Oo, anasının amını tersten gördü araba. Şimdi şu adamı ezeceğiz. Görev yine fail diyecek. Gel sen de şuraya.
Bingo.
Ya şuradan gider hallederiz ya. Oo, biliyor.
Fuck, hurry up! I'm almost out of bullets!
Say goodnight, fucko.
Züğürt lan bunları da. Bin bin artık bin. Sen de geberteceğim lan polis. Kudur aman. Polis. Akasi. Da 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 si amigo.
You know what? Sometimes I even impress myself.
Da da kol dın dın da.
This guy's a maniac.
İn lan arabadan in.
We gotta take him down.
Vallahi bu sefer geberdik. Geberiyorduk. Vallahi geberiyorduk ha. Delirirdim bu sefer. Yemin ediyorum delirdiydim. Çekil. Çarpma da ağaca. Niye planladığım gibi gitmiyor hiçbir şey? Yemin ediyorum planladığım gibi gitmiyor. Vallahi tövbe estağfurullah ya.
Whoa, shit, I'm good.
Ölüyorduk. Ters takla attık, kafamız kırılıyordu. Sektir lan.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Gözünün önünde kadını öldürürüm. Sen de hiçbir şey yapamazsın polis. Öyle kalırsın salak gibi. Salak ama. Hey Jimmy, yardımın için çok sağ ol. Galiba sana borçlandım. Bak ne diyeceğim. Adamlarımdan biri bu sabah şehrin dışında bir Shepherd Beverly'yi bırakmış. Eğer alırsan senindir. Sadece polislere dikkat et. Sanırım arabayı onlar da arıyor. Alırız. Bana aranan arabayı mı layık gördün adam? Ne kadar pis bir adamsın. Zaten düzgün süremiyoruz ki arabayı. 6000 dolar para. Doğru değil. Yakalanıp yakalanıp duruyoruz. Araba güzel ha. Aranıyor araba. Ne yapacağız? Plakasını değiştireceğiz önce. Ne yapacağız?
What's going on?
Plaka değişsin, öyle hızlı olmamız lazım ama.
How can I license plate? Bring it by any time.
Çıkalım, çık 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 çık. 80 dolar zaten az para. Ne ki? Değiştir şarkıyı, değiştir, kapat. Dum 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 dum. Rio baby. Woo hoo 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 baby. In some paradise. Yeah. Kapa çene hello baby. Yes baby. Woo hoo hoo baby.
Steady.
Paradise. Şuradan ben parktan gitsem olur. Niye olmasın? Adam olana çok bile. Şu parktan gidiyorum ben.
Come on, baby, let's see what you got.
Az daha geberiyorduk ha.
Excuse me.
İyi, ÇT lideri de gitti arada. Ezemedim ama. Niye ezemedim ben o adamı? Vallahi hoplatacağım şimdi seni. İyi bir para ver. 1350 dolar. İyi. Dur yukarı gidelim, bira da içecek dur. Oo, arabalara bak. Bunu kullanırım ben. Bu arabayı bir de mod güçlendiririm şimdi giderim. Tamam. Bir içki içirsek adama. Şu birayı iç. Görev nerede? Ebesinin şeyinde ama bak bu bütün görevler niye? Hep uzak görevler bize. Şu arabayı güçlendirelim de öyle gidelim. Şimdi gitmeyiz bundan. Yolda bir tamiratçı buluruz. 8000 dolar para. Cash.
Central Radio News Break. I'm Rockin' Ricky Fox. It's some crazy lab coats about to smoke my friends in the
<laughs>
Yeah, nice.
Nereden gideceğiz? Kaportacı yok ki yolumuzun ortasında. Şuraya gitmem gerekir. Oraya da giderim ya, gidelim. Gidelim, ne olacak?
Damn, these things fast.
Arabayı hızlandıracağız zaten. Bak araba böyle hızlı. Bunu güçlendirsek ne olacak acaba? Araba uçacak bu sefer. Uçuşa geçecek, uçuşa.
I could do this all day.
Lan. Go, let's go, let's go.
Yeah, nice.
Baby. Come on, go, let's go, let's go.
Yeah.
Ananı bacını sikeyim. Oh, let's go, let's go. Come on, let's go, come on, let's go, let's go.
Come on, baby, let's see what you got.
Oh, let's go. Oh, money, let's go. Let be up and me so let's go. Let's go, din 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 din. Come on, let's go. Çık git lan araba dükkandan git. Bak adamı öldürdü polis bey, bak orada duruyor şapkayla, şapkalı adam bak. Beni de öldürecek, ben kaçıyorum polis. Bak arabanın önüne atladım, ben mi atladım şimdi? Ayıp yapıyor, ayıp ettin ha bak polis. Şu an ben hiçbir şey yapmadım sana. Suçum da yok, günahım da yok. Bak geldin sen atladın önüme. Yalan konuşma.
Hey, thanks for stopping in the morning.
Öyle değil mi? Milyonlarca kişi izliyor şu an yayını. Ne yayını? Videoyu.
What can I do you for, pal? Hey, you looking for a new set of wheels?
En pahalı lastiği tak.
Take your pick, pal.
En pahalısı her şeyi. Oy.
Here you go. Pick a design.
Bunu da tak.
Bring it by anytime.
Tamam. Ne kadar para kaldı? 3000 dolar para harcadık arabaya. Bu araba uçmazsa zaten sikmek gerekir. Bu kaportacıyı. 3000 dolar ne kadar ediyor? 60.000 lira. Ya o zamanın 3000 doları 30.000 dolara, o zamanın 3000 dolarını 30.000 dolar diye düşünün siz. Çok büyük para. 1950'lerde geçiyor yani. 100 dolar orada şey gibi düşünün yani. 1000 dolar gibi. Değerli bir para yani o zamanlar. Yani bizdeki mesela önceki 1500 TL ile şimdiki 8500 lira arasındaki farkı fark edin. Siyaset yapmıyoruz da konuşuyoruz sadece öylesine.
Yeah, nice.
Bak bak bak. Arabayı ben hızlandırmak istiyorum. Ölmek istemiyorum. Şimdi en baştan başlatır, ben videoyu kapatırım yoksa.
Damn, this thing's fast.
Bu araba iyileşti lan daha da. Daha iyi oldu araba. Ananı satayım. Allah gitti araba.
Come on, baby, let's see what you got.
Oy! Ananı satayım, bu araba uçuyor.
Nice.
Kanadı çıktı arabanın.
Yeah, that's the way.
Tamın kaçak sigara kamyonuna Tipton'da polis tarafından el konulmuş. Sigaraları yok edilmiş olabilir ama tümü istasyonun garajında öylece bekliyor. Onlar almadan önce kamyon çalar. Çalarız. O zamanlar da yani düşünün yani. 2 dolar gibi bir şey. Kartonu 2 dolar sigaranın. Mafia 2'nin videonun bölümünde yani bir kartonuna adam 2 <laughs> dolar veriyor yani, siz düşünün. Şu an ne kadar ediyor? 42 lira para. 10 tane var içinde. Enayi gibi bir şey oluyoruz yani o zamanlar. Komiğime gitti, konuştum şu anda. Sigarayı verin bize.
Nice one.
Sigara bizim hakkımız. Ver.
Damn, I'm good. Yep, that guy's dead.
Gel senin de kafana bir sıkayım.
Damn, I'm good.
Bende mermi var. Sık sık bitmez. Sende 7 mermi var. 3 katından fazla mermim var yani senin.
Mind if I borrow your car? Thanks.
Ya dur dur, öldür öldür. Ben de in. Adam yokmuş zaten. Niye indiriyorsak? Ha zaten aynı araba. Vito'yla götürdüğümüz tırın aynısı. Polis abi bak, katil var burada. Herkes öldürüyor. Ben sigaralarımı götüreyim buradan, siz ilgilenin. Gerekli işlemleri yapın polis abi, bak sizden bekliyoruz. Yüce adaletimize sonsuz inancımız var. Bak biliyor ha, ezeceğimi biliyor. Kimseyi ezemem ki ben buna. Zevk alamam şu an ben bundan. Birini bulayım da bir ezeyim şunu. Yok, kimse yok. Shoe shine, shoe shine. In this shoe shine right now.
Ay. Adam lazım bana. Ah, kadın da olur, gel. Ezemedim ama. Farları gitmedi arabanın. Ama camları gitti. 50 dolar verirsen söverim. Beni bilirsin oyun. Bak nasıl biliyor ezeceğimi. Adam ezmek istiyorum. Adam da ezemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Drift de atılmıyor bu arabayla. Kamyonla. Umma umma umma. Da durun dun. Doron doron. Ezemedim ama. Farları gitti, güzel. Çete liderini de ezelim.
Watch where you're going.
Puan gelsin. Puan önemli. Allah Allah. Ananı satayım.
Bullseye.
Benim hakkımı niye öldürdün? Ben alacaktım o puanı polis abi. Şu mermiyi alamıyoruz. Yanarak gebereceğiz biz de. Şunu da ver. Rumba rumba rumba. Tutururu. Turururururu.
Adios, asshole.
Baby. 70 dolar. Şaka ya, vallahi şaka gibi. Şaka gibi memleket. Öyle değil mi taksici? Ve bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız benim için çok güzel olur. Çok da iyi olur. Hoşça kalın. Bay bay.